Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Üzücü bir haberim var. Arkadaşlar ben TikTok'u kapatıyorum. Bu gerçek arkadaşlar. Artık TikTok video sanırım gelmeyecek. Umarım siz de bunu anlayışla karşılarsınız. Yani artık YouTube'dan devam edeceğiz. 105 beğenilik hesabım kapanıldı. TikTok sana buradan sesleniyorum. Allah senin cezanı versin. Allah'ın cezası. Oğlum 105 beğenim vardı ya. Ya arkadaşlar ben o kadar emekle yaptım ya bu videoları. Neymiş efendim 13 yaş altıymış. Oğlum ben 11 yaşındayım, 11 11. 2 yaşım şeyini mi yapıyorsun anasını satayım ya? İşte onun için arkadaşlar bir daha TikTok'ta sanırım video gelmeyecek arkadaşlar. Size bunu söylemek istedim. 105 beğenilik bir hesabım kapandı. Takipçilerim 17 takipçimde ama beğenilerim 105'ti. Yani bilmiyorum arkadaşlar, değişik duyguların içindeyim. Az önce Google'dan giriş yapmaya çalıştım, olmadı. Telefon veya e-postaya yapmaya çalıştım, yine olmadı arkadaşlar. TikTok'ta beni banladı arkadaşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, karışık bir duygusunun içindeyim. Yani artık TikTok'ta video gelmeyecek. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama buradan sana sesleniyorum TikTok. Allah senin cezanı versin. 105 beğenilik arkadaşlar. Bakın siz bilmiyorsunuz belki, beni TikTok'tan takip etmeyenler de var takipçilerim arasında. Oğlum 105 beğenilik bir hesabım kapandı ya. 105 beğenilik bir hesabım kapandı. Neymiş efendim 13 yaşının altında olmuyormuş. Ailem anasını satayım izin verdi oğlum. Herkes izin verdi ama ben TikTok'a giriş yapamıyorum. Ana Kuzey Yanık nasıl giriş yapıyor abi? Kuzey Yanık nasıl giriş yapıyor? Arkadaşlar şimdi çok sinirliyim. Yani bu videoyu bile çok ama çok zor çekiyorum. Arkadaşlar ben şimdi bu videoyu oturma odasında çekiyorum. Odamda çekmiyorum. Odama gidersem çünkü her yeri yırtacağım arkadaşlar. Her yeri. Neyse arkadaşlar. Ben şiddete karşı bir insanım.
Onun için bir şey söylemiyorum. Yani arkadaşlar ben size buradan duyurmak istedim. TikTok'a giriş yapamıyorum niye? Oradan duyuramadım. Yani TikTok'a artık video çekemeyeceğim. Anasını satayım, Kuzey Yanık çekiyor abi. Ona bir şey yok. 13 yaşında çocuk bile değil. 12 yaşında mı 11 yaşında mı, nereye her yaşta ise anasını satayım ben mi çekemiyorum ya. Arkadaşlar 11 yaşındayım ya. 2 yaşın farkını yapıyor. Arkadaşlar sanırım ben TikTok'u 2 yıl sonra mı? Oğlum ne 2 yıl lan? 2 yılına TikTok bırakılırsa oho beğenilerim düşer. Neyse arkadaşlar. Size onu açıklamak istedim. Yani biraz benim için üzücü durum oldu. Ya arkadaşlar başladığım bir şeyi bırakmak benim için zor bir durum. Arkadaşlar denemediğim şeyler kalmadı. Zaten benim Instagram, Facebook'um yok. Denemediğim şeyler kalmadı. Ne bileyim işte şey kalmadı arkadaşlar. Telefon veya posta, Google, her şey denedim ama olmuyor. İngilizce bir şey yazıyor. Ben de anladım arkadaşlar. Yo no olmuyor. Arkadaşlar benim bu TikTok hayalim, YouTube hayalimdi. Demek ki olmuyormuş. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben de artık YouTube'dan devam edeceğim mecbur. TikTok'tan devam edemeyeceğim. Ama TikTok sana buradan sesleniyorum. Allah senin cezanı versin. 105 beğenilik bir hesabım kapandı. Allah senin nasıl biliyorsa öyle yapsın. 13 yaş altı şeymiş. 11 yaşındayım oğlum. 2 yaşın farkını mı yapıyorsun? Arkadaşlar bilmiyorum. Yani karma karışık bir duygunun içerisindeyim. Bilmiyorum arkadaşlar.
Ya bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bazı çocuklar çok fazla ban yedi TikTok'tan. Hesapları kapandı. Onlardan biri de benim. Daha az önce sildim arkadaşlar TikTok'u. Yani niye sildim derseniz hesabım olmasa bile videolara bakacağım dediniz. Ama arkadaşlar ben video çekmeden duramam abi. İşte tek YouTube'dan mı devam edeceğim arkadaşlar? İnşallah başka bir uygulamadan da devam ederim. Instagram, Facebook gibi. Bilmiyorum. TikTok zaten paramparça oldu. Anca 15 yaşıma geldiğimde çekerim. Onu artık çekmem arkadaşlar. Ben bugün hiç unutmayacağım. Zaten. Ben bu sabah hiç unutmayacağım. Aklımın bir köşesine yazacağım. Ve 15 yaşıma geldiğimde de bu TikTok video çekmiyorum. Tamam mı? İsterse gitsin sıfır beğeni olsun, sıfır takipçi olsun. Ama ben TikTok artık çekmiyorum. Bu da size intikam olsun. Anladınız mı? Anladınız mı TikTok yapımcılara? Arkadaşlar inşallah TikTok değil de başka bir uygulamadan devam ederiz. İnşallah o da tabi yapabilirsem. Yani arkadaşlar ben o kadar uğraşıyorum TikTok'ta ama TikTok yapımcıları beni herhalde boş bir çocuk olarak görüyor. Ben artık hiçbir şey söylemiyorum. Zaten TikTok çeksek bile hiçbir şeye yaramıyor. Arkadaşlar annemin hesabından giriş yaptım, olmuyor. Babamın hesabından giriş yaptım, olmuyor. Ben daha ne yapayım? Arkadaşlar ben daha ne yapayım abi? Ben daha ne yapayım, ne yapayım? Arkadaşlar bilmiyorum. TikTok sildim zaten. Yani artık YouTube'dan devam edeceğiz. Allah ne verdiyse YouTube'dan gaming olarak devam edeceğiz. Oyuncu olarak devam edeceğiz.
Gamer kralı olarak YouTube'dan da devam edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kapanmış bir hesap kapanmıştır. Bunu geri getiremezsiniz asla. Getirirsiniz de 18 yaşınıza geldiğinizde getirirsiniz arkadaşlar. Ama ben 18 yaşında bir çocuk değilim. Yani arkadaşlar ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum gerçekten. Yani TikTok hesabım banlandı. TikTok. Arkadaşlar ben eğer açıklamaya gitseydim. Arkadaşlar şimdi olay nasıl oldu ben size baştan anlatayım. Arkadaşlar ben sabah uyandım. TikTok çekecektim. Çektim işte böyle dün video çektim. Ondan sonra bu sabah kalktım. Bir TikTok'a bakayım dedim. Arkadaşlar TikTok'a baktım. Ondan sonra hesabınızın güncellenmesi gerekiyor. Arkadaşlar ondan sonra kalktığımda şu kamerayı şarjı takayım arkadaşlar, bir saniye. Şarj 15 biter şimdi. Arkadaşlar ondan sonra kalktığımda ne yap? Kalktım arkadaşlar. Ondan sonra TikTok'a bir güncellemesi gerekiyor dedi. Ben de e-postadan Google'dan giriş yaptım yine. Ben bir video çekiyordum. TikTok ya da YouTube videosu çekiyordum. Yok lan, YouTube değil. Hem YouTube atacaktım hem de TikTok'u. İlk önce TikTok'a atayım dedim. Arkadaşlar ben bir TikTok'a girdim video yüklemek için. Bana dedi ki ne? Bana bir yazı çıktı. Hesabınızdan çıkış yapıldı dedi. Ben bir anda şok oldum arkadaşlar. Yine Google'dan denedim, e-posta denedim. Arkadaşlar Yo Kortman yazıyordu. No yazıyordu. Arkadaşlar yani ben şok oldum. Silip geri denedim. Yine olmuyor. Yo Kortman yazıyordu. Yani arkadaşlar ben şimdi hiçbir şey anlamadım. Ama İngilizcesini tabletimde çevirdiğimde TikTok giriş yapılmıyor dedi. Ben zaten bunu duyunca şok oldum. Bir kere daha şok oldum arkadaşlar. Ben de şimdi dedim ki ne, TikTok zaten video çekemiyorum. Bari gideyim de YouTube'a bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar olanlar oldu. Şimdi diyeceksiniz ki ne, TikTok geri yükle, videolara bak, hiçbir şey, hiç video yükleme arkadaşlar, ama ben öyle olmam da yapamam.
Ya abi 105 beğenilik bir hesabım ban yedi ya. PUBG'da ban yersin bir şey olmaz dersin ama TikTok ya, bu TikTok. TikTok hesabım ban yiyor. Arkadaşlar şimdi çok sinirliyim. Yani şimdi sinirimi size anlatamam. Boş ver boş ver diyorsunuz ama 105 beğenilik ya. 105 105. Han dersin ki ne 50 beğenilik olsa tamam dersin de ama 105 arkadaşlar. La oğlum ne TikTok'tan para kazanıyorum, ne YouTube'dan para kazanıyorum. Ben öylesine video çekiyorum arkadaşlar. Beğenim artsın diye video çekmiyorum. Arkadaşlar ben de size şimdi bir şey açıklayacağım. Arkadaşlar ben zaten YouTube'dan para kazanamam 17 aboneyle, kusura bakmayın da. TikTok'ta zaten hiçbir yani para kazanırdım. Para kazanamam. TikTok'a oğlum. Arkadaşlar ben TikTok'ta para kazanamam. Neden derseniz. Yani şimdi her bir video beğeni 1,5 lira. Ama arkadaşlar benim 20 videom var. Şimdi 1,5 lira olduğuna göre şimdi ben bankadan, babamın bankasından 175 mi? 250 mi lira mı bilmiyorum. Öyle bir miktarda para almam lazım. Ama ben almıyorum arkadaşlar. Zaten TikTok bana öyle bir teklif de etmedi. Ben de zaten bana teklif etse bile ben bunu geri çeviririm, reddederim. Çünkü ben öylesine video çekiyorum. YouTube'danmış, TikTok'tanmış para kazanmak için video çekmiyorum arkadaşlar. Bazı salaklar YouTube'dan para kazanmak için videolar çekiyor. Ama ben YouTube'dan ne para kazanmak için ne de TikTok'tan para kazanmak için video çekmiyorum arkadaşlar. Umarım siz de bunu anlamışsınızdır. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. TikTok'tan beni takip etmeyi unutun diyelim. Her videomda beni takip edin diyelim. Ama artık takip edemeyeceğiniz için şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu arada yeni videolar gelmeye başlayacak. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.